Şimdi geldik on ikinci soruya. Arkadaşlar on ikinci soruda ne verilmiş? Y doğrusu iki x ve Y doğrusu x bölü üç doğruları verilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda öncelikle şuna bakacağız. Bak bu nokta y eşittir iki x olduğu için ben bu noktanın x'e mesela şuraya m değerini verirsem y'si ne olacak? iki m olacak. Bak burası iki m oldu. Tamam mı? Dikdörtgen olduğu için. Peki bak bu doğruya göre de burası iki m. Yani bu y. Y yerine iki m yazdığın zaman iki ile üçü çarpım altı m. X'i de altı m olacak. Burası m'ydi. M'ydi. Buraya ne kaldı? beş m. Çok basit. Dikdörtgenin çevresi yirmi birmiş. dört burada. on da burada. on dört mi oldu? beş, on, on dört. on dört M yirmi birmiş. M'si ne olur? yirmi bir bölü on dört olur. yediye böldük üç. yediye böldük iki. Kalsın. İşimize yarar. M noktasının koordinatlar toplamı. Arkadaşlar M noktası neydi? X'i altı M, Y'si iki M mi? üç bölü iki yerine yaz. O zaman altı çarpı üç bölü ikiden dokuza, iki çarpı üç bölü ikiden orası da üç mü yapar? Toplamını sormuş. Koordinatlar toplamı dokuz, üç daha on iki. Yani cevabımız D seçeneği.